Hepinize merhaba arkadaşlar. Selam birlikte. Sözümü verdiğim Brawl Pass'i çekiyoruz. Hemen şuradan rahatsız etmeyi al. Hı. Hemen ödül avın. Ee, ödül avın. Ben elmas kapmacayı bitirdim. Ee, unuttum, çekecektim. Sıkıntılar çıktı. Abi en zor maç işte bu. Ee, elmas tapmacı biraz zordu da ilk, ilk maç kaybettim sadece. Yani çok değil. Önceden biz direkt şeyde kaybediyorduk. İlk maçtan hemen elmas tapmacı ilk maçını, iki maçını kaybettim. Hatlarımızı bitiriyorduk. Bu sene hiç öyle olmadı. Şeye kadar geldim yani. Öldüremiyorum daha. Sıt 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 sıt. Hemen. Hemen ta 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 ta. Bu arada şu Nani bayağı iyi çıktı. Adamlar da iyi. Kasıyor ama bayağı. Kasar ya. Çok zor bir oyunda. Ölmeyeceğim. Ölürsem yani kaybettik. Vallahi kaybettik. Birisi ölürse kaybettik kadar bir şey olur. Yani. Abi sıkalım şunlara ya. Öldürün ya. En iyi oynayan Nani aralarında. Bir de o şurada. Bak. Nani'yi öldürdüm ve eşitledim durumları ama o da beni öldürdü. Arkadaşlar. Hadi aa. İşte bak böyle saklanıyor şurada. Birden bir çıkıyor, ağzımızın ortasına yapıştırıyor. Yani bana bir şey yapamıyor da kaçıyorum ben hemen, ultiyi falan atıyorum. Bizim diğerler hemen ölüyor zaten. Dallama dibe atlıyorlar. Ee, biz aslında birlikte oynayacakmışız. Samet'i aradım. Birlikte oynayacaktı Samet'le. Enes'i aradım, açmadı. Samet Bey işi varmış. Girmedi. Ve kaybettik. Brawl Pass'ten biriktirdiğimle şimdi şey yapacağım. Şimdi mesela Brawl, Brawl Pass'ten şey aldım bir tane. Sonra şurayı bin yaptım. Ee, bir tane de tut açabilirim. Şundan ücretsiz al. Ama en son bütün haklarım bittiği zaman hemen alacağım. Açalım. Bu da son maçım olabilir ya da olmayabilir. İnşallah olmaz. Hem zaten ben birazcık da oynayacağım. Normal maç. İşte sözümü tuttum.
Dur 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 dur. Of, çok pis tasıyor, çok pis tasıyor. Tasıyor. Abi çok zor. Adamlar çok iyi ama. Onlarda da böyle tasıyorsa yani bayağı iyi oynuyorlar. Brawl Stars vallahi bayağı internet harcıyor ya. Mesela hıp hızlı bir internetiniz mesela iki saniyede bir e, ömrü kısa, çok iyi bir şey değil ama çok kötü de değil. Yani Brawl Stars'ta bir maç at bu ödül avında gitti yani oyunun. İnternet gitti. Hadi ya, hadi ya. Abi öldük, bu maç da bitti. O adamlar full taretlilerle oynuyor o yüzden. Görüyor musun? Abi Penny'i öldürürsek umutluğumuz kesilmez. Öldürdük. Hadi. Şimdi, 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 şimdi Daryl. Ne yaptın? Daryl. Daryl. Her yerden Penny çıkıyor ya. Dıcıt aldım. Tara! Ay, Daryl. Al al Penny, al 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 al. Öleceğim. Saldır sakın. Ya kaybettik ya, kaybettik kaybettik. Buradan dönerse çüş derim. Döner mi? Abi adamlar oynadı ya. Ya Deni bir sene değil de işte kaç bir sürü ay bekliyoruz. Ramazan Ramazan. Lan bu da büyük tutulmuş. Karakter çıkmayacak. Şu mega tutulan bir karakter çıkar ya. Hayır, ben mega tutuyu açamıyorum. Ne yaptım ben? Aa, arkadaşlar video bu kadar, like abone olmayı unutmayın. Ben mega tutuyu açamıyorum. Ben açsam şuradan da tarsız tutar. Ya abi ya. Keşke şöyle bir şey olsa şimdi. Ben bu tutuları alayım. Ondan sonra otuz otuz satayım. otuz elmasa işte otuz elmas. altmış altı olacak elmasım. Şöyle dit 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 dit. Şuradan da altmış altı yani bazen diliyor ya, açarım.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Yaz teklifini açıyorum. Tabii buraları şimdi sansür koyacağım. Hatta ben bu açacağım. Açarım. Şaka yaptım, açamam. Tartışıp ne istiyor? Şimdi. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bu kadardı ya. Çok da eğlenceli olmuş sandım. O şeyi de, o zaman bir dahaki videoda ben biriktiririm beş yüz daha belki. İşte onu şey yaparız. Her gün ben ne ya arkadaşlar bir şey diyeceğim de. Açacağım, açacağım da az daha iki yüz iki. Biliyorsunuz biriktir. Sen mal mısın? Küfür ediyordur çoğu kişi bana. Ama arkadaşlar bak bunlar da yarın bitecek. Yarın son. Şunları bir bakalım. beş karakterimi on beşi bitireceğim. Poto'yu bitirsem, Nani'yi bitirsem, Brock'u bitirsem, üç, Piper, dört, beş. Aslında yaparım. Bu videoda da yapabilirim. Poto ile Nani'yi yapayım ben o zaman bu videoda. O zaman bu videoda da iki tane karakterim bir yüz, iki, aa, iki yüz, iki yüz veriyor o zaman. Aynen yaparım. Bu videoda o mega kutuyu açacağım. Sonraki videoyu hiç bırakmam, açarım. Ama on beş dakikayı da geçmemeli. Mobizen'den çekiyorum. on beş dakika sonra video yayınlayamıyorum. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Salak gibi yılda savaşıyorum ya. İşte bunu da yapması çok zor. on sekiz topu altı. on sekiz, on üç, yani öyle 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 öyle. on altı. İkinci olacağım iki kere ya. Hani her türlü iki maç oynayacağım. Toto ile iki maç. Abi savaş yapmayacağım. Yapmamaklara geçmez. Fena zor. Beşinci oldum. Üç topu aldım. Herhalde. Aynen. on beş topa. Az. Ama poto için zor ya. Ya poto nasıl desem bayağı zor.
Aa, ortaya gidersem hadi. Bunları bir alırsam, bir alırsam. Var ya, var ya, var ya. Hem de böyle böyle. Hadi gidelim falan. Çat. Vallahi aldım. Yemin ederim aldım. Hadi. Hadi gel. Gelsene. Hadi. Şimdi torç atlar benden. Eee. Ha bari. Bari hemen öldü. Oh, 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 oh. Taç taç. Elena mı? Selena yazsaydın ya. Elena ne? Elena. Şöyle. Bunu bir aldım yedi. Ben şu anda El Primo'yum. Ama vuruş olarak değil işte sadece. Vuruşum az. Ama can olarak El Primo'yum. Şunu al. Ee, burada bir tane var. Ta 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 ta. İşte bu da çıktı. Kaçtım. Son bir kere şunu bana basmam ya hemen. Oradan ben biraz güçlü çıkabilir. Sonra basacağım. Şimdi beşinci. Vallahi bu benim dibine döndü. Kaç abi kaç abi abi. Aa. Ada. Buradayım. Ben şimdi seni nasıl yeneceğim? Ben seni nasıl yenerim? Hem de Poco. Evet arkadaşlar, ben dünya birincisi oldum. Poco ile bir Sur'da yendim. Ender Savaşçı Tromati'yi yendi. Dünya birincisi oldum. Video bu kadardı. Videonun başlığı çıktı. Dünya birincisi oldum. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Oğlum o neydi? Ben bu günler çok değişik oluyor Brawl Stars. Mesela e, El Primo'yla Leon'u yeniyorsun. El Primo Leon. Çok değişik oluyor. Hani dersin sen bunu nasıl yeneceksin? Ama benim de birazcık daha şeyim yüksekti. Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Oğlum o piller nasıl geçiyor? İyi tamam, hadi görüşürüz. Şimdi al. Kutunun içi boş çıktı.
Şuraya gelsin bu, ben de bitireyim. Otobüsün tepesi dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekeri dönüyor. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacaktım da. Olmadı, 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 olmadı. Evet arkadaşlar, sayın seyirciler, sayın seyirciler, on seviyelik Tolga Eymen yenebilecek mi? Vuramıyor. Ee, Gerald da bana şu robot tuttum galiba. Öyle dedi. Dur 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 dur. Aferin oğlum, teşekkür ederim. Adım altın harflerle yazılıyor. Noob Eymen. Ben kanalın adını Noob Eymen yaptım. <laughs> Noob muyum sanki, pro muyum? Hemen. sekiz yüz seksen sekiz adamsın. Şimdi bir iki kişi daha yapacağım. Şimdi Nani. Sıra Nani'de. Nani'de yirmi yirmi kırk altı kırk dört işte. Ee, ben şimdi bu videoyu kapatacağım. İşte on beş dakika geçiyor. Arkadaşlar videolar e, ondan sonra tekrar ardına hemen bir tane daha video çekeceğim. Ö- öbür karakterlerimi yapıp video kapatacağım. Anladınız siz. Hani iki videoyu birden yapacağım. Ayrı şekilde. O zaman arkadaşlar bu video like abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve Alo. Hoşçakalın ve bay bay.